Rotten Tomatoes, yirmi beşinci yıl dönümünü kutlamak için eleştirmenlerden son yirmi beş yılda yayınlanan en iyi filmleri seçmelerini istedi. Ve işte sonuç. bir. Mad Max Fury Road. Heyecan verici aksiyon ve şaşırtıcı derecede güçlü bir hikaye ile Mad Max Fury Road, George Miller'ın Kıyamet Sonrası serisini yeniden canlandırıyor. iki. Parasite. Güncel sosyal temalara acil ve ustaca katmanlanmış bir bakış sunan Parasite, yazar yönetmen Bong Joon-ho'nun sanatını neredeyse tamamen hakimiyetine aldığını gösteriyor. üç. Mulholland Drive. David Lynch'in rüya gibi ve gizemli filmi Mulholland Drive, alışılmadık bir yapıya sahip, dolambaçlı bir neo-noir filmidir. Naomi Watts, Hollywood'un karanlık kenarlarında yaşayan bir kadın rolünde büyüleyici bir performans sergiliyor.
dört. The Dark Knight. Karanlık, karmaşık ve unutulmaz olan The Dark Knight sadece eğlenceli bir çizgi roman filmi olarak değil, aynı zamanda zengin ve heyecan verici bir suç destanı olarak da başarıya ulaşmıştır. beş. Portrait of a Lady on Fire. Eşsiz bir zenginliğe sahip dönem filmi olan Portrait of a Lady on Fire, güçlü oyunculuklarla dolu bir romantizm içinde heyecan verici ve düşündürücü bir drama sunuyor. altı. In the Mood for Love. Maggie Cheung ve Tony Leung'un muhteşem performanslarıyla Wong Kar-wai'nin şık tarzının kasvetli bir evrimini simgeleyen In the Mood for Love, kalbinizi kıracak tantrik bir baştan çıkarma. yedi. Spirited Away. Spirited Away, izleyicileri çevrelerindeki dünyaya biraz daha meraklı ve hayran bırakacak, göz kamaştırıcı, büyüleyici ve muhteşem çizimlere sahip bir masal. sekiz. Pan's Labyrinth. Pan'ın Labirenti, yetişkinler için Alice Harikalar Diyarındadır. Gerçeklik ve fantezinin dehşetleri olağanüstü ve büyüleyici bir masalda bir araya getirilmiştir. dokuz. Matrix. Wachowski kardeşlerin yaratıcı vizyonu sayesinde The Matrix, muhteşem aksiyon sahneleri ve çığır açan özel efektlerin akıllıca birleştirildiği bir filmdir. on. The Social Network. Kusursuz bir senaryo, muhteşem bir yönetmenlik ve mükemmel performanslarla dolu olan The Social Network, modern sinemanın en iyi örneklerinden biri olan sürükleyici ve iddialı bir filmdir.